İngilizce'de yeni bir dil öğrenmek, farklı kültürleri anlamamıza yardımcı olur. Nasıl denir?
Merhaba.
Merhaba.
İngilizce ile aramız nasıl?
Gayet iyi.
Güzel. Bana 7. İngilizceye çevirmeye çalışır mısınız?
Farklı kültür. Different cultures understand.
İngilizce ile aramız nasıl?
Güzel. Learn new language is the
Teşekkür ederim.
New language, different culture <laughs> anlamanıza yardımcı olur.
Yeni bir dili öğrenmek farklı kültürleri anlamamıza yardımcı olur. Learning a new language helps us understand about other cultures, different cultures.
Beklemeyin zaten. Merhaba.
Merhaba.
İngilizce ile aramız nasıl?
Fena değil.
Bana 7.yi İngilizceye çevirmeye çalışır mıyız?
Learning a new language helps us understand different cultures.
Çok güzel.